Işıl ışıl kim geliyor? Gökyüzünden kim iniyor? Yıldız Lila. La, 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 la. Ben Yıldız Lila parıldarım, gece olunca parlarım. Beş köşem var, say bakalım, hadi benimle sayalım. Bir, iki, üç, dört. Parla, parla yıldızım, gökyüzünde ışığım. Beş köşeli şeklimle gecelerin eşeliyim. Parla parla hey hey, ışığımı yay yay. Bayraklarda ben varım, gökyüzünde parlarım. Dilek tutan çocuklara göz kırparım usulca. Beş köşe, beş kenar, hepsi eşit bak. Yıldız şekli çok güzel, parlıyor parmak parmak. Parla parla yıldızım, gökyüzünde ışığım. Beş köşemle dönelim, birlikte eğlenelim. Gece oldu bak şimdi, yıldızlar çıktı gizlice. Lila der ki, ha haydi ışık saç. Parla, parla yıldızım, gökyüzünde ışığım. Beş köşeyi sayalım, Yıldız Lila ile coşalım. Işıl ışıl ben bir yıldızım. Parla, parla yıldızım, gökyüzünde ışığım. Beş köşeyi sayalım, Yıldız Lila ile coşalım.